Birinci Dünya Savaşı'nın zorlu günlerinde Osmanlı ordusunda Alman subaylarına geniş yetkiler verilmişti. Mustafa Kemal Paşa ise bu uygulamaya başından beri karşıydı. Yedinci Ordu Komutanlığı'na hareket edeceği gece, Akaretler'deki evine bir Türk kurmay subayıyla genç bir Alman subayı geldi. Küçük sandıkların içinde altın vardı. Alman subay, "İstanbul'dan ayrılıyorsunuz, Mareşal Falkenhayn size bu altınları gönderdi," dedi. Mustafa Kemal hiç tereddüt etmedi. Bu paralar yanlış gelmiş. Ordunun levazım başkanlığına gönderilmesi gerekiyordu. Altın miktarını öğrendikten sonra teslim aldığına dair bir senet imzaladı. Fakat Alman subayı senedi kabul etmedi. Bunun üzerine paşa emretti. Bu senedi Mareşal'e götürün ve paraları Levazım Başkanlığı'na teslim ettirin. Aylar sonra paşa görevden ayrılırken altınları Ali Rıza Paşa'ya teslim etti ve makbuz aldı. Yaverlerini Falkenhayn'a gönderdi. Mareşal, "Böyle bir para verdiğimi hatırlamıyorum, senet de bende yok," diyerek inkar etti. Mustafa Kemal'in cevabı netti. Altınlar olduğu gibi duruyor. Senedi kaybetmiş olabilirsiniz. Altınları geri veririz ama bir şey asla sizde kalamaz. Mustafa Kemal imzası. Bir saat sonra Mareşal kaybolduğunu söylediği senedi geri vermek zorunda kaldı.